Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz burada kral çiftimiz var. Onların yavruları büyüdü. Annelerinden, babalarından ayırdım. Şu anda galiba ikinci kuluçkaya hazırlanıyorlar. Onun için ikisi de yuvanın içerisinde. Rahatsız etmeyeceğim onları. Bu ikinci çifti de biliyorsunuz yavruluktan büyütüyorum. Daha henüz bir gelişme yoktur onlarda. Sizinle arkadaşlar, sizinle birlikte yuvalığa bakalım. Bakalım yuvalığa girmiş mi girmemiş mi? Şu anda ben gördüğüm kadarıyla kameradan yuvalığa hiç daha girmemiş. Eğer yuvalığa girseydi yuvalığı düzenlemiş olurdu. Netleştirsin. Kralın yavruları da burada. Şu anda kralın yavrularını çıkarayım, sizinle birlikte yakından bakalım. Eğer bana sorarsanız neden bunu önüne katmışım, geceleri rüzgar çarpmasın diye, kuşlar hasta olmasın diye. O yüzden katmışım. Farkındaysanız hep kafeslerin üstünde bez var. Çünkü ben beslediğim yer oda içerisinde değil. O yüzden. Bunlar da kralın yavruları. Gördüğünüz gibi. Kralın yavruları gayet güzel oldu. Her biri birbirinden ayrı güzel renklere oldu. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.